Bugün de böyle pazar temizliği yapak dedik aracımıza, dükkanımıza. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Cam gibi parlıyor. İç dış temizlik yaptık. Evet, çayımızı da koyduk. Makinamız da burada yatıyor, bunu da temizledik. Bir pazarda böyle geçti. Sakin. Temizlik yapanlar burada. Arabamızı çalıştırdık, motoru yıkadık. ALIMCI otoparkıyla bam bama devam diyoruz arkadaşlar. Evet, saat gibi çalışıyor. Ay baboş, afiyet olsun. Baboş parlattı yine arabamızı. Cam gibi yaptı. Evet. Motorun da üst kapağını söktük komple. Sildik. Parlattık. Görüyorsunuz. Aracımız orijinal maşallah. Sök takımız yok. Oynama yok. Her şeyimiz orijinal. Evet. Evet. Görüyorsunuz. Tertemiz. Bir gram boya yok. Seviyoruz bu hayatı. Bam bama devam.